Rumca bu türkü uzaklardan değil, Mersin'deki İhsaniye köyünden. Bir zamanlar köy sakinlerinin atalarının yaşadığı Girit'ten kalmış eski bir hatıra. Melemez Köyü olarak da bilinen İhsaniye, Abdülhamit Han döneminde Girit'ten göç eden Türkler için kurulmuş.
Girit adasından zulümden kaç kaç usulüyle geldi. Gemilere binip kaçarak geldiler.
İhsaniye Köyü bin dokuz yüz dört yılında Sultan Abdülhamit Han tarafından on yedi hane olarak kuruldu. Şimdilerde ise yüz on haneli olan köy Girit kültürünü yaşatmaya devam ediyor.
Geçmişten hatıralar barındıran köyde Kurtuluş Savaşı'nın izlerini taşıyan siperler hala duruyor.
Birinci Dünya Harbi'nde köyümüz Fransızlar tarafından büyüklerden duyduğumuza göre iki defa yakılmış.
Giritli Türkler yerleştirildikleri bu beldede kendi kültürlerini yüz yılı aşkın bir süredir yaşatıyor. Zeytinli ekşi mayalı ekmek, yedi çeşit ottan yapılan börek, enginar tatlısı.
Şöyle bir iki tane de şişesi.
İsmini belki ilk kez duyduğunuz bu lezzetler de otlarıyla ünlü Girit mutfağında.
Tamamıyla Girit mutfağı yapıyoruz. Annelerimizden ve nenelerimizden gördüğümüz gibi.
Tarihi, kültürü, mutfağı ve doğasıyla bu eşsiz mekan, farklı yerler arayanlar için biçilmiş kaftan.
Ela, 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 το γιατρικό σου μη βρεθεί.
Mersin İhsaniye'de Girit Türkleri ile beraberiz. İzleyeceğiniz Giritli topuk alayında ayak vurmaları, canlıların kış uykusundan uyanışını, baharın gelişini yani Nevruz'u simgeliyor.